İyi akşamlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası Ankara'dan canlı yayındaydı. Dolayısıyla bize T G R T Ana Haber Bülteni'ne ayrılan zaman kısaldı. Gelin gündemin en net fotoğrafını, en önemli haberlerinin başlıklarını vererek başlayalım. Efendim, ilkokulda mevsimleri öğrenirken yaz için Haziran, Temmuz, Ağustos aylarını sayardık. Yani takvimsel olarak yaz mevsiminin son haftasını yaşıyoruz. Evet, hayatımızdan sıcak bir yaz mevsimi daha geldi ve geçti. Türkiye'de sürekli aynı olayları da, kopya felaketleri de bizler yaşamaya devam ediyoruz. Akdeniz'de yağmur yağması kadar, özür dilerim, Karadeniz'de yağmur yağması kadar olağan ne olabilir? Hatta çok yağmur yağması kadar. Her yaz yaşadığımız felaketin bu yılki adresi Giresun oldu. Dere yatağına yapılan çok katlı binalar suya gidecek yol bırakmadı. Sele kapılan vatandaşlara yardıma koşan uzman çavuşlar da Dereli'de kendilerini kurtaramadı. Üç sel şehidi bugün ebediyete uğurlandı.
Sele kapılanları kurtarmak için gitmişti, can kurtarmak isterken şehit oldu. Cenazesine ulaşılan uzman çavuş Onur Kıran, memleketi Çanakkale'de son yolculuğuna uğurlandı. Yakınları son kez dokundu tabutuna, gözyaşları durmadan aktı. Ailesi şehit uzman çavuşu dualarla ebediyete uğurladı. Bir diğer şehidimiz uzman çavuş Erdem Çıtır oldu. kırk dört yaşındaki Çıtır, menfezin çökmesiyle sele kapılan üç şehitten biriydi. Şehidin oğlu babasının cenazesini asker selamıyla karşıladı. Uzman çavuş Çıtır, üç çocuk babasıydı. on sekiz ay sonra emekli olacaktı. Sele kapılanları kurtarmak isterken şehit oldu.
Haklarınızı lütfen helal ediniz.
Şehidin cenazesi memleketi Ordu'da dualar ve gözyaşlarıyla uğurlandı.
Cenazesine ulaşılan diğer şehit de uzman çavuş Burak Tok oldu. Giresun'a tayini bir ay önce çıkmıştı. Evli ve bir çocuk babasıydı. İkinci çocuğunu kucağına alacağı günü bekliyordu. Sel felaketinde şehit üç uzman çavuşla birlikte Ali Aydın, Akif Abidinoğlu, Yasemin Özdemir, İbrahim Güdük'ün cansız bedenlerine ulaşılmıştı.
Peki ya kayıplar? Umutla aranıyorlar ama henüz bir iz yok. İki asker, altı vatandaş, yani sekiz kişi daha kayıp. Şu dakikalarda Giresun'da ne oluyor biliyor musunuz? Dere yatağına yapılan binalar yıkılıyor. Acaba biraz geç olmadı mı?
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Doğu Karadeniz'i esir alan sel felaketinde bilanço yükseldi. Felaketin acısı ard arda gelen haberle katlandı. Enkaz altından cansız bedenler çıkarıldı.
Araba gitti. Araba gitti araba.
Afetin boyutu bu görüntülerle bir kez daha dehşete düşürdü. Bir vatandaş mahalleyi adeta önüne katan seli cep telefonuyla kayda aldı. Yaşadığı endişe ise sözlerine böyle yansıdı.
Baba dağ koptu ya. Dağ koptu.
Zaman zaman kurtarılma anları da yansıdı kameralara. Yağlıdere ilçesinde dere yatağına otomobille düşen bu vatandaşın yardımına kurtarma ekipleri yetişti. Ekipler önce ip yardımıyla balçık alana indi. Ardından vatandaşı iple bağladı.
Yavaş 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 yavaş. Çek çek.
Diğer ekip üyeleri de şahsı uzun uğraşlar sonrasında köprünün üstüne halatla çekmeyi başardı. Selden en büyük zararı bölge esnafı gördü. Esnaf sabahın ilk ışıklarıyla soluğu, taşkınlar sonucu çamura gömülen dükkanlarında aldı. Yaşadıkları kayıp ağırdı.
Dükkanlarımızı, iş yerlerimizi hep su bastı. Afet denilecek kadar büyük bir olay. Yani yapacak bir şeyimiz yok, canımız sağ. Gündüz olsaydı daha çok, belki ölü sayılarımız daha çok olacaktı.
Burada beklerken hiç yoktan bir anda geldi. Yani iş yerimizin kapısında aracımız vardı. E, iş yerimiz bu durumda işte. Yani hiçbir şey kurtar, canımızı kurtardık. Yani evim burada olmasına rağmen evime gidemedim. Şurada otogar mevkinde araçların içinde oturduk, bekledik yani yağmurun altında.
Bir yanda ekipler, diğer yanda dükkan sahipleri selin getirdiği moloz yığınları ve çamuru temizlemek için çabaladı. Selden insanlar kadar hayvanlar da zarar gördü. Tıpkı çamura saplanan bu inek gibi. Dere yatağında çaresiz bir şekilde görülen inek, çevredeki bir iş makinesinin kepçesine bağlanan iple bulunduğu yerden kurtarıldı. İneğin kayarak azgın dere sularına düşmemesi için uğraş verildi. Sonunda kepçe yardımıyla kurtarılıp sahibine teslim edildi.
Müslüm Çolak, felaketin ilk anlarını sosyal medyadan paylaşıp vatandaşı uyaran ilk isimdi. Yaşadığı o korku dolu anları anlattı.
Bak araba gidiyor bak bak. Bak Osman abinin zaten gitti. Bak.
O an anlatılacak gibi değil. O anki psikolojimle yapmış olduğum bir hareketi sadece halkı kurtarmaktı amacım. Yani halkı uyarmaktı. Daha önce böyle çığlıklarla birlikte daha önce yaşamıştık. on sekiz yıl önce ufaktan yaşamıştık. Şimdi daha büyük olduğunu hissettik. Korku kelimeyle anlatılmaz.
Oyraca köyünde yaşayan Celal Coşkun'un çektiği bu video ise yaşanan çaresizliğin en açık kanıtı oldu.
Doğankent Oyraca Köyü Merkez Mahalle'den Celal Coşkun ben. Evim heyelan altında kalmaktan son anda kurtuldu. Afet gecesi saat on iki sularında komşuların yardımıyla sadece ailem ve çocuklarımı evden uzaklaştırabildim ve akabinde bütün e, evimin arkasındaki arazi heyelan olarak evimin üzerine geldi.
Üzeri selin taşıdığı kütük ve çamurla kaplanan Harşit çayı ise bu görüntüsüyle dehşete düşürdü. Bakanların bölgedeki mesaisi ise aralıksız devam etti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bölgede iki aşamalı hasar tespiti başlatıldığına dikkat çekti.
Bizim iki türlü hasar e, tespitimiz vardır. Birisi işte bu bina mesela, burası hasar tespitidir. Buna hasar tespiti yapılıyor. İki, bir de zarar ziyan tespiti. Yani zarar ziyan ne? Esnafa yönelik. Onlar da defterdarlık, maliye, bütün onları e, gerçekleştirir. Şimdi onlar da başladılar. Yani bir, esnafımız ne kadar zarar ziyanla karşılaşmış. İki, e, hem evlerimizde ne kadar hasar var, hem binalarımızda ne kadar hasar var. Bütün bunlarla ilgili iki tespitte iki taraflı e, yürüyor şu anda.
Afet bölgesindeki vatandaşlar İçişleri Bakanlığı'nca S M S yoluyla uyarıldı. Cep telefonlarına G S M operatörleri tarafından gönderilen mesajda can ve mal emniyeti bakımından dikkatli olmaları istendi. Bölgede hafriyat kaldırma çalışması yapılıyor. Dere taşkınıyla sürüklenen taş, kum, toprak ve kaya parçaları iş makineleriyle kaldırılmaya çalışılıyor. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre dokuz yüz seksen sekiz kişilik ekip ve iki yüz seksen sekiz araçla devam eden müdahale çalışmalarında yüz elli yedi vatandaş kurtarıldı. Elektrikleri kesilen yetmiş köy ve sekiz mahalleden kırk dokuz köyle dört mahalleye elektrik verilmeye başlandı. Kalan yirmi dört köy ve dört mahalle için çalışmalar devam ediyor.
Biz neden hep aynı şeyleri yaşıyoruz? Felaket dediğimiz olayların nedenine ihmal demek acaba çok mu zor? Karadeniz'de her yaz, neredeyse her mevsim yağmur yağar. Su gidecek yol bulamaz ve sele dönüşür. Dere yataklarında ne varsa alır katar önüne, onları da taşır.
Bizi öldüren bir kısır döngü bu. Gidelim Giresun'a, Dereli'ye. İhlas Haber Ajansı'ndan muhabir arkadaşım Ahmet Bilge orada. Şu anda bulunduğu yerde bir yıkım var. Ama selin yıkımı değil, felaketin nedenleri yıkılıyor. Ahmet, tek soru tek cevap kısaca. Bize orada şu anda ne oluyor anlatsana.
Evet, şu anda Giresun'da en çok sel felaketinden etkilenen Dereli ilçesindeyiz. Şu anda burada felaketi yaşatan, sizin de ifade ettiğiniz gibi hayatı oldukça etkileyen Aksu Deresi'nin kenarındayız. Hemen karşısında ise yanında yapılan binalar ve evler var. Dolayısıyla burada hala bu enkazı kaldırma çalışmaları devam ediyor. Diğer taraftan karşıda görmüş olduğunuz bu evler ise bugün Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum tarafından yıkılma kararı verildi ve yıkımına başlanan evler. yirmi tane ev var. Bunların tamamı yıkılacak. Burada hayat durmuş bir vaziyette. Şu gördüğünüz evlerde hayat vardı, yaşam vardı, ışıl ışıldı. Bugün ise buralar tamamen karanlığa gömülmüş durumda ve susuz yaşıyorlar. Ekrem Açıkel.
Evet, peki Ahmet, teşekkür ederim. Kısa bir yayın oldu ama dere yatağına yapılan ve hasar alan evlerin yıkıldı haberini karanlıkta bize anlattın. Giresun demek fındık demek. Şimdi dünyanın en yağlı, en kaliteli fındığı Giresun'da yetişir. Yediğiniz her kaliteli çikolatanın, ekmeğin üzerine sürdüğünüz krem çikolatanın içinde Giresun fındığı vardır. Ama sel üreticilerin de belini büktü. Dönüm dönüm fındık bahçesi çamura gömüldü. Önümüzdeki yılın geçim parasını kurtarmak için verilen mücadele ise çok büyüktü.
Sel geride işte bu görüntüleri bıraktı. Tonlarca fındık çamura bulandı. Giresun'un Dereli ilçesinde meydana gelen selin ardından onlarca dönüm fındık bahçesi de çamura gömüldü. Üreticiler fındıklarını kurtarmak için çalışma başlattı.
Akşam yağmur başladı. Annemle beraber dışarı çıktı falan. Abim de vardı. Aa, oradan aşağı dere gelmeye başladı. Oradan yayladan oldu. Geldikten sonra işte fındıklar kaldırıma çıktı su. Akşam akşam flaşını yaktık işte. Geldik ta buraya kadar. Kurtardık, çamur oldu falan.
Çamurun içinden topladıkları fındıkları yeniden güneşin altına seren çiftçiler sürekli havalandırarak mahsullerini kurtarmaya çalışıyor.
Sel geldi, sel hep çamura kattı. Biz de topladık, buraya serdik. Çamuru kurudu işte. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Bilmem, satacak koya. Satılırsa satacak, satılmazsa ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Akdeniz'e de bakmak lazım. Akdeniz'deki resleşmede çok ciddi gelişmeler yaşanıyor. Türkiye'nin Oruç Reis gemisi için Navtex süresinin uzaması Atina-Ankara hattındaki ipleri iyiden iyiye gerdi. Atina'da Türkiye'ye karşı Navtex ilan edildi. Ankara'nın cevabı da akşam saatlerinde geldi. Az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan da altını çizdi. Yarın Girit'in güneyinde Türk Deniz Kuvvetleri de tatbikata başlıyor.
İnşallah benzer bir müjdeli haberi Akdeniz'den de bekliyoruz.
Türkiye, Oruç Reis gemisinin Doğu Akdeniz'de yeniden sismik araştırma yapması için Navtex ilan etmiş, yani denizcileri uyarmıştı. Ankara'nın Yunanistan-Mısır işbirliğine karşı bu hamlesi Atina'da kırmızı alarma neden olmuş, Avrupa Birliği'ni de göreve davet etmişlerdi. Ankara-Atina hattında ipler gerilirken Oruç Reis gemisinin Navtex bölgesine girmesiyle Yunan hücum botu Meis Adası'na demir attı. Yunanistan'ın o gövde gösterisine aynı şekilde karşılık verildi. Doğu Akdeniz'de hidrokarbon arayan Oruç Reis gemisinin çalışma süresi yeni Navtex ilanıyla dört gün daha uzatıldı. Ama Atina yönetimi yine rahat durmadı. Türkiye'ye karşı Navtex ilan etti. Yunan medyası Atina'nın ilan ettiği Navtex'in yirmi beş Ağustos sabahında başlayıp tıpkı Türkiye'nin olduğu gibi yirmi yedi Ağustos tarihinde sona ereceğini söyledi. İki ülkenin de faaliyet alanı ilan ettiği bölgede Yunanistan'ın bir tatbikata girişeceğini belirtti. Tatbikatlara savaş uçakları ve savaş gemilerinin katılacağını yazdı.
Yeni Zelanda'daki ırkçı katliamı hiç unutmadık, unutmayacağız da. Evet, Brenton Tarrant, o faşist, ırkçı bugün hakim karşısına çıktı. Karşısında da bir Türk vardı. Temel Ataçocuğu. O gün camideydi Temel Bey ve o otomatik silahın kurşunlarına hedef oldu. Yüz yüze baktı Brenton Tarrant'la ve çok çarpıcı bir konuşma yaptı. Ben de o iki anı sizin için topladım. Hem ırkçı katilin suratı hem de Türk çocuğunun ona söyledikleri. Gelin bir izleyelim, ırkçı katliamı hatırlayalım. Versene Anıl, bir görelim bakalım.
The gunman and I looked into each other's eyes. I saw the moment when I was the target of his gun.
Evet, kendisine ayrılan bölümde izliyor. Brenton Tarrant, hatırlıyorsunuz katliam görüntülerini.
I was shot nine times by the gunman. I will have permanent disabilities and pain as a result of this injury.
Temel Bey dokuz kurşun yarası almış. Acım hiç dinmedi diyor.
However,
Ama ben güçlü ve inatçı bir Türk'üm.
I'm a strong, stubborn, stubborn Turkish man. The trauma will live with me forever.
Hayatım boyunca bu travmayı yaşayacağımı biliyorum.
The images,
Asla unutmayacağım. O korku peşimi hiç bırakmayacak.
smell and sound of the mosque on that day haunt me.
I do not foresee a future where I will be without pain. However, I am determined, determined to find a positive way forward to overcome the pain,
Evet. Ayakta kalacağını söylüyor. Bilinçli olarak susuyorum sesi duymanız için.
cope with this distance from family, and live with my disabilities.
Anlık görüntü bu. Brenton Tarrant da aynı anda onu dinliyor. elli iki kişiyi öldürdü.
In the future,
Katletti caminin içinde.
I will think about and be proud of all I have overcome,
Umuttan bahsediyor Temel Ataçocuğu. Müthiş de bir soyadı var. Ata çocuğu.
as I walk freely in the sunshine.
Evet, gurur duyacağım bir hayata devam edeceğim. Bununla mücadele edeceğim diyor.
Kia kaha.
Ve faşizme karşı da güçlü kalın demeyi ihmal etmiyor.
Thank you.
Bu kısa bültenimizde Belarus'u görmemek olmaz. Tartışmalı seçimin ardından protestocular eylem için yüz binler sokaklarda. Başkent Minsk'teki Bağımsızlık Meydanı'nda toplanan protestocuların Belarus Cumhurbaşkanı Lukashenko'yu konutuna yönelirken, oraya doğru ilerlerken Lukashenko çelik yelek ve otomatik tüfekle Cumhurbaşkanlığı konutuna geldi. Yani merak ediyorum, bir cumhurbaşkanı elinde silahla poz verip kendi vatandaşına ateş mi açacak? Saçmalık. Buyurun.
Bayraklar taşındı, sloganlar atıldı, göstericiler Lukashenko'nun konutuna yürüdü. Belarus Cumhurbaşkanı çelik yelek ve otomatik silahla saraya gelerek gövde gösterisi yaptı. Belarus'ta tansiyon dokuz Ağustos'taki seçimden beri düşmüyor. yirmi altı yıldır devletin zirvesinde bulunan Alexander Lukashenko yeniden Cumhurbaşkanlığına seçildi. Muhalifler sokağa döküldü. Hafta sonu başkent Minsk'teki Bağımsızlık Meydanı yine hınca hınç doldu. Göstericiler yaşasın Belarus, Lukashenko defol, zafer bizimdir şeklinde sloganlar attı. Cumhurbaşkanlığı konutu göstericiler tarafından kuşatıldı. Bölgeye tank, zırhlı araç ve özel harekat polisleri sevk edildi. Güvenlik güçleri konut girişi ve çevresinde adeta etten duvar ördü. Lukashenko gerilimin farkındaydı. Helikopterle Bağımsızlık Sarayı'na ilerledi. Üzerinde çelik yelek, elinde otomatik tüfekle görüntülendi. Helikopterden inince de aynı pozu verdi. Lukashenko kendisine yönelik tepkilerin gölgesinde güvenlik güçlerini selamladı. Polis Cumhurbaşkanı'na alkışlarla karşılık verdi. Lukashenko konut dışındaki incelemelerin ardından çalışma ofisine geçti. Dışarıdaki protestolarsa gün boyu sürdü. Protestocular Lukashenko istifa edene kadar eylemlerini sürdürmekte kararlı.
Şöyle on beş dakikalık tadımlık bir bülten oldu. Yarın akşam on dokuz kırk beşte yine buradayım. Evet, bir saatlik bültenimizle karşınızda olacağım. Yarın akşama kadar kalınız sağlıcakla. Sağlık en önemlisi, gerisi bir şekilde oluyor. Görüşmek üzere.